Hayatın anlamını merak eden bir genç bunu sormak için Uzak Doğu'daki büyük bilge keşişin tapınağına gider.
Selam sana yüce keşiş.
Sen de kimsin? Neden geldin buraya?
Abi ben malım, yolda geçiyordum, şöyle bir baktım 3000 basamaklı tapınak var dedim. Ben malım ya, ben niye bunun en üstüne çıkmıyorum ki? Bir bakayım ne var ne yok.
Ne saçmalıyorsun sen?
Pardon keşiş, sizin için geldim yani yüce keşiş. Niçin geleceğim?
Ne istiyorsun benden?
Yüce keşiş, ben artık hayattan çok sıkıldım. Bu hayatın anlamını öğrenmek istiyorum. Bilse bilse siz bilirsiniz dediler, ben de buraya geldim.
Emin misin evlat? Gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Evet, gerçekten öğrenmek istiyorum.
O zaman sabırlı olacaksın ve bu tapınağa 4 yıl hizmet edeceksin. Ondan sonra sana söyleyeceğim.
Tamam.
Ve sabırlı bir şekilde 4 yıl boyunca tapınak için çalışmaya başlar. 4 yılın sonunda hazır olduğunu gören keşiş onu yanına çağırır ve "Evlat, hayatın anlamını öğrenmeye hazır mısın?"
Hazırım.
Evlat, yaşadığımız bu gerçek hayatın anlamı bir hiç.
Nasıl?
Bu hayatın hiçbir anlamı yok. Yani hayat hiçlikten oluşuyor. Hiç yani.
Kodumun keli, o zaman 4 yıldır niye beni çalıştırıyorsun? En başta desene hayat hiçlikten ibaret. He?
Ya niye gözümü çıkardın amına?
Oğlum seni öldürürüm burada ha. Piç. Lan 4 yıllık yömyemi ver lan. Seni kel kafanı sike. 4 yıllık yömyemi vereceğim. Senin ama hayatın anlamı hiçlik.
Kurban olayım.